Şurada parmaklarım birleşti. Ay ne yapıyorum, burnun yamuk <laughs> olmuş falan. Bana heyecan için o şırıngalı şeyi içirdiler. Açtı benim burnumu, bu olmuyor dedi. Yapılmaz dedi. Bu kapattı. Hemen böyle önce ilk işim kaburgalarıma baktım. Sonra şöyle bir selfie'miz falan olmuştu. Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size yılan hikayesine dönen burun estetiği sürecimi anlatacağım. Ben liseye kadar burnum böyle kemikli. Yandan bakınca şuradan şöyle biraz kemiği olan standart Karadenizli <laughs> ama ben Tekirdağlıyım bir burnum vardı. Herkes beni burnumdan dolayı e, Karadenizli zannederdi. Yeşil gözlerime, sarı saçlarıma rağmen. Yani bir de tabii ki tek sorun burnumdaki kemik değildi. Burnumdan nefes alamamamdı. Yanlış bir karar vermek istemedim. Belki ileride bunu tercih etmem dedim. Ne olur ne olmaz dedim. Hani daha küçüğüm dedim ve e, estetik ameliyat olmak istemedim. Onun yerine sadece burnumdaki et ve kıkırdakları aldırmak istedim. Özel bir hastanede ameliyat oldum. Sadece kıkırdak, işte et aldırma ameliyatı olduğu için hani çok da böyle heyecan verici bir ameliyat değildi benim için. Sonra ben işte o et aldırma ve kemik aldırma ameliyatını oldum. Sonra o doktora kontrollerimi yaptırdım. İşte her şey çok güzel, hiçbir sorun yok falan filan diye böyle benim kontrollerim geçti. Daha sonra aradan yıllar geçti böyle. Bayağı yıllar geçti. Bir gün bir arkadaşımın böyle K B B muayenesine gittim. Ameliyat olmayı falan düşünüyordu. Onunla böyle yanında eşlik etmek için gittim. Gitmişken de işte doktor böyle çok tatlı, sempatik bir doktordu. Hani konu konuyu açtı. Böyle dedim ki ben de dedim hani kıkırdak ve et aldırma ameliyatı oldum. Fakat hiç dedim nefesimde bir kalite artışı olmadı dedim, yani hala aynı. Sonra adam gel sana da bakalım falan dedi. Böyle adam baktı. Adam şok oldu. Bayağı böyle hani yaşlı bir profesör bu ve hani ne burunlar görmüştür yani, o açıdan söylüyorum. Sizin dedi burnunuzun deliği yok. <laughs> Evet. Sizin bir tane burnunuzun deliği yok dedi. Yani tek burunla yaşıyor. Tek burun deliğiyle yaşıyorsunuz. Nasıl yani falan. Şöyle dedi. Ortasında komple e, şuradan şuraya böyle uzanan, ortasında bu burnu dedi ayakta tutan dedi orta direk dedi sizde yok. Ben hayatımda çok gördüm dedi. Hani yanlış ameliyatlarla hatalı ya da çok zor bir burundur da hani mecburen o delik kalmış olur. O e, şu ortadaki direkte de delikler kalır. Hatta o delikler dedi böyle nefes alırken dedi ötme yapar dedi, küçük delik olduğu zaman böyle diye ses gelir falan dedi. Ama sizinki dedi hani delik bile değil, delik diyemeyeceğim artık. Sizde direkt komple yok dedi. Yani şu ucu var, arkası yok, bomboş. Dolayısıyla dedi siz hiç kaliteli nefes alamamışsınız. Bunun sebebi ise siz böyle nefesi çektiğiniz zaman buradan giriyor ama havanın bir kısmı buradan böyle bundan geri çıkıyor dedi. Bazıları buradan geri çıkıyor, bazıları içeriye giriyor. Orada da yol yapıyor. <laughs> İnanamadım yani. İnanamadığım için ne yaptım? <laughs> Eve geldim böyle. Parmaklarımı şuradan soktum şöyle, şu hizada, şurada parmaklarım birleşti. Şurada şu et parçasını geçince adamın dediği gibi gerçekten şu et parçasını geçtiğimde orada parmaklarım birleşti. İnanabiliyor musunuz? <laughs> Ve ben yıllarca böyle yaşamışım. Bundan da haberim yoktu. Ameliyat sonrası muayenelerime hep ameliyat olduğum doktora olmuştum. Dolayısıyla şey, hiçbir sorun olmadığını söylüyordu bana. Prensesim geldi. Kızım seni de burun ameliyatı yaptıralım mı annem? Sonra Artık estetik de olmak istiyorum. Bunun da zamanının geldiğini düşünüyorum. Ne yapmam lazım? O delik ne olur falan diye sorduğumda bana dedi ki ya dedi kaburgandan parça alacağız ya da dedi kulağının arkasındaki kıkırdaktan parça alacağız dedi. O parçayla onu kapatacağız dedi. Yani çok zor bir ameliyat dedi. Dolayısıyla sen bu ameliyata mecbur değilsen girme dedi yani. Hani böyle çok nefes alamıyorum, ben bu şekilde yaşayamıyorum diyorsan, İllaki estetik yaptırmam lazım, başka hiçbir çarem yok diyorsan ancak o zaman böyle bir ameliyat yap. Gerçekten çok zor ve yorucu bir ameliyat olacak senin için dedi ve riskli de bir ameliyat dedi yani. Durur mu durmaz mı, düşer mi düşmez mi? Böyle diyerek beni vazgeçirdi. Ben de açıkçası hani böyle konuşunca korktum yani. Nasıl bir şey dedim bu, olmam daha iyi estetik. Hani olmazsam ölmeyeceğim dedim yani. Bir şekilde hoşuma gidiyor burnum. Yalan. <laughs> Burnum uzadı şu anda. <laughs> Gerçekten insan hani bir şeye taktı mı takıyor ya. Ben de burnumu o dönemler çok fazla takmaya başlamıştım. Artık yaptırmak istiyordum yani. Adam beni o kadar korkuttuğu için ben uzun yıllar tamam dedim yani ben ne estetik yaptıracağım ne başka bir şey yapacağım. Böyle razıyım yeter ki hani <laughs> hayatta kalayım, o kadar büyük bir ameliyatı geçirmek istemiyorum dedim. Uzun yıllar böyle yaptım. Fakat sonra bana bir ilham geldi. Dedim ne olursa olsun arkadaş ben bu burnu yaptıracağım. Gittim o doktora gittim, bu doktora gittim, işte muayeneler oldum ettim falan filan. Ne yapayım ne edeyim? Çünkü bana, ben şöyle düşündüm. Benim mantığıma şöyle yattı ki kaburgamdan ya da kulağımdan parça alınacak. Benim asıl sorunum nefes, yani içten fiziksel, fizyolojik bir sorun. Asıl sorunum hani estetik değil derdim. Dolayısıyla benim dedim K B B'ye gitmem lazım. Estetik doktor değil de K B B'ye gitmem lazım. Yani benim mantığıma böyle yattı. Bu konuda herkes farklı düşünüyor. O yüzden çok yorum yapmayacağım. Gittim, araştırdım, çok doktorla görüştüm. En sonunda Memorial Hastanesi'nde Burak Erdamar, Profesör Doktor Burak Erdamar'a ameliyat olmaya karar verdim. O yani bilmiyorum, bana güven verdi. Bu arada bu kararı böyle bir cümleyle <laughs> kolay vermedim tabii. Ee, çok uzun bir süre araştırdım. Burak Erdamar'ın internetteki, yani internetteki bütün hakkında yazılmış tüm yorumları tek tek okudum. E, olumsuz yorumlar var mı diye baktım. Hani böyle birkaç tane olumsuz yorum haricinde size söyleyeyim ki binlerce, hani böyle milyonlarca iyi yorum gördüm. Çok da içime sindi. Kendisiyle de görüştüm. Çok ponçik, çok tatlı bir insandı. Bunu böyle gönül rahatlığıyla çok güzel anlatıyorum. Reklam içeriği olduğunu düşünmeyin. Çünkü e, Burak hocamız toprağı bol olsun, ışığı bol olsun, Allah rahmet eylesin. E, birkaç ay önce Burak hocamızı bir motor kazasında kaybettik. Çok iyi bir insandı. Çok başarılı bir doktordu. E, böyle çok üzül-, çok üzgünüm yani bunun için. Ne diyeceğimi bilmiyorum ama benim için çok üzücüydü gerçekten bu haberi almak. Çok iyi bir insandı. Hem de çok başarılı bir doktordu. Işıklar içinde uyusun. Başka bir şey demiyorum. Ameliyat sürecime geri dönüyorum. Burak Hoca'ya güvendikten sonra ben Burak Hoca'ya ameliyat olmaya karar verdim. Hemen de ameliyat oldum. Fiyatlardan falan da çok bahsetmeyeceğim. Çünkü fiyatlar gerçekten hastaneye göre, işte doktorun kendisine göre değişkenlik gösteriyor. Dolayısıyla bundan bahsetmeyeceğim ki zaten iki sene önceki bir süreç neredeyse. Ameliyata girişimde de arkadaşlarım şöyle, şöyle.
Haydi bakalım.
Buse kurtar beni. Ya Buse kurtar beni diyorum. <laughs> Sonra şöyle bir selfie'miz falan olmuştu. Bayağı ameliyathaneye kadar. Abim de çok gergin, bakar mısınız abimin tipine? Benden daha heyecanlı. Benim de heyecanlı olduğumu düşünerek bana heyecan için o şırıngalı şeyi içirdiler. Şurada görüyorsunuz. Şırıngadan böyle hey, işte heyecanı bastırıcı, sakinleştirici bir şey içirdiler ama yani tabii ki heyecanlıydım ama benim tek derdim kaburgamdan mı parça alınacak, kulağımdan mı parça alınacak, ameliyat sonrası o par-, e, kulağım nasıl gözükecek ya da kaburgamda orada çizik izi olacak mı falan filan diye benim tek derdim bunlardı yani. Ve burnum nasıl olacak tabii ki son hali en önemlisi de. Ben bunlarla boğuşuyordum ama hani ameliyat korkusu yoktu. Çünkü ilk ameliyatım olmadığı için zaten biliyordum yani anesteziyi biliyorum, ameliyatın hani uyan, uyan, uyuyorsun, uyanıyorsun. Sanki on saniye sonra uyanmışsın gibi.
Hadi bakalım. Hoşçakalın.
Şimdi asıl en komik yerlere geliyorum. Ameliyata girmişim, çıkmışım. Beni uyanayım diye narkozdan sonra işte ayılayım diye bırakmışlar bir köşeye. Sedyede yatıyorum. Uyandım. Böyle tavanı gördüm. <laughs> Çok komikti ama ya. Çok üzülüyorum kendime. Hemen böyle önce ilk işim kaburgalarıma baktım. Ah, hiçbir şey yok falan diyorum. Tamam, sonra kulaklarıma baktım. Hiçbir şey yok. Allah dedim, burnuma baktım. Burnumda böyle bir koskocaman bir şey. Ne derler ona? Atel var böyle sert. Eyvah dedim yani ben şu olduğunu düşündüm. Çünkü bana demişti ki kaburgandan ya da kulağından parça alıp ortadaki direği kapatacağız. Başka çaresi yok demişti. Dolayısıyla ben bunlarda hiçbir şey olmadığını görünce eyvah dedim, tamam açtı benim burnumu, bu olmuyor dedi. Yapılmaz dedi, bu kapattı. Ben öyle düşünüyorum. Beni aldı bir korku. Hemşire hanım, hemşire hanım, narkozluyum da böyle. Hemşireler geçiyor falan etraftan böyle. Bir tanesini tuttum, şey, telefonun kamerasını açıp bana bir verebilir misiniz falan dedim. Kız da neye uğradığını şaşırdı. Verdi kamerayı böyle, kendime bakıyorum. Kocaman atel var zaten, belli olmuyor. Ameliyat oldum mu olmadım mı belli olmuyor yani. Şöyle gözüktüğü gibi. Kan revan içindeydim bir de. Korkunç gözüküyordu. Beni artık odaya getirdiler. Odaya getirince abim dedi ki işte doktor geldi biraz önce, çok güzel geçmiş, hiçbir sorun olmamış falan dedi. E dedim nasıl yani, benim kaburgamdan parça almamış, kulağımdan hiçbir yerimden parça almamış, nasıl yani olmuş falan. Vallahi bilmem, bir şey söylemedi, biz iyi geçti deyince bir daha sormadık falan dedi. Sonra neyse işte bir dahaki e, Burak Hoca vizite gelene kadar hani ben böyle ne oldu acaba, ne oldu acaba falan diye böyle şok içinde yaşadım. Buradan yonttuğu <laughs> parçalarla ortaya direk yapmış. Yani gerçekten çok başarılı bir insandı. Benim için korkulu bir şeydi. Kaburgamda bir dikiş izi kalacaktı ya da kulağımın arkasında böyle saçma sapan bir eksiklik olacaktı. Yani gerçekten korkuyordum bu süreçten. Bunları hiç yaşamadan sadece burnum açılarak bu ameliyatı geçirdiğim için de ekstradan çok mutlu olmuştum yani. Ve çok çok zor bir ameliyat olduğu için. Yani ben mesela birkaç doktor bana hani bu çok ağır bir ameliyat, bunu yapmasak falan filan diye böyle bana nazlanmıştı. Dolayısıyla Burak Hoca'ya bu yüzden de ekstradan bir güvenmiştim yani. Ee, o yüzden de burnumda kalan <laughs> yamukluğu <laughs> hiçbir zaman gözüme batmadı. Evet, ameliyattan sonra burnumda dikkatli bakarsanız şurada şöyle hafif bir çökme var.
Şöyle göstereyim. Çok belli olmuyor ışıklardan dolayı ama şurada çok hafif bir çökme var. İlk ameliyat olduktan, ameliyattan çıktıktan sonra onun böyle hep geçeceğini düşündüm ama geçmedi. Ee, geçmemesi de beni hiç rahatsız etmedi. Açıkçası birçok arkadaşım ay burnun yamuk oldu bilmem ne falan filan yaptılar böyle. Hiç umursamadım. Bunlar da beni hiç etkilemedi. Burnumuz diyor yine böyle. <laughs> Tabii ki insanların bu tepkileri insanın sinirini bozuyor. Yapmayın arkadaşlar. Yeni ameliyat olmuşsunuz. Ay şöyle olmuş, ay böyle olmuş demeyin. Ee, insanın moralini bozuyorsunuz. Benim burnum çok zor bir burundu. Dolayısıyla hiçbir zaman o yamukluk gözüme batmadı. Yani ben bu kadarının olduğuna dua edebiliyorum. Ama tabii ki şöyle bir şey oldu. Burnumun ortası sonradan yapıldığı için, doğal olmadığı için, yani oraya parçalar eklendiği için, oraya yamalar yapıldığı için burnumun ortası çok kalın oldu. E buraları da törpülenip inceltildiği için yine kaliteli nefes alamıyorum. Evet, gerçek şu ki otuz iki yaşındayım. <laughs> Hayatımda hiç kaliteli nefes alamadım. İkidir ameliyat oluyorum. Başka bir doktora böyle bir muhabbet arasında burnumdan bahsettiğim ve gösterdiğim zaman hani gel yaparız onu inceltiriz falan dedi ama yok artık gerçekten hiç şeyim yok. Yani nefes almamaya razıyım. Zaten bu yaşıma kadar almadığım için ne kaybettiğimi de çok bilmiyorum. <laughs> Dolayısıyla çok önemli değil. Bir de mesela şöyle de bir sorun yaşamıştım. Ondan da bahsedeyim. Bu burnum tabii ki e, hani yukarı kalktı ister istemez. Şöyle. Ee, biraz yukarı kalktığı için ilk ameliyat olduğumda şuralarda şöyle videolar ve fotoğraflarda göstereceğim size. İlk ameliyat olduğumda hani düşünün ki ameliyattan önce şöyleydim. Yani çirkin değil. E, dudağım burnuma yakındı, onu söylemek istiyorum. Dudağım burnuma daha yakındı. Fakat ameliyattan sonra e, dudağım burnumdan uzak, uzaklaştığı zaman çok korktum ben. Gözüme öyle geliyormuş. Yani ben böyle üst dudak dolgusu falan yaptırmam gerekir diye düşünmüştüm. Çok üzülmüştüm. Fakat şey zamanla gözüm alıştı. Gayet normalmiş aslında ama ilk ameliyattan çıkınca insan o hislere kapılıyor. Böyle işte bazı morluklarım falan da oldu ama ben bence ben şanslıydım ve çok fazla değildi diye düşünüyorum. Kimisinin böyle şimşiş gözleri falan oluyor. Benim öyle şeyler olmadı. Çok hafif böyle morluklar oldu sadece. Bu zorlu süreci de bu şekilde atlatmış oldum. Çok memnunum. İyi ki olmuşum diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten insan hani bir şey gözüne batmaya başlayınca batmaya devam ediyor ya. Burnum benim için öyleydi. Yandan böyle kemikli hali. Beni sürekli Karadenizli sanmaları. <laughs> Beni çok rahatsız ediyordu. Oldum kurtuldum yani. Şu an yamukluğu bile açıkçası gözüme batmıyor ve hatta doğal durduğu için çok da daha hoşuma gidiyor. Her ne kadar arkadaşlarım aa burnun yamuk olmuş, aa inanmıyorum burnun yamuk <laughs> olmuş falan e, demiş olsalar da ben burnumun yamukluğundan da memnunum. Benim için bir şanstı diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten birçok doktorun, yani birçok ünlü doktorun bu arada bayağı ünlülerle bile, e, ünlülere bile muayene olmuştum.
Ve onların bile hani böyle kırk tane takla atıp böyle hani o ameliyata girmemek için bahane ürettiklerini gözlerimle gördükten sonra bu ameliyatı olabilmiş olmaya şükrediyorum. Eğer düşünenleriniz, isteyenleriniz varsa, ameliyattan korkanlarınız varsa korkacak hiçbir şey yok. Bir anda bayılıyorsunuz, bir anda kalkıyorsunuz. Ee, hiçbir şey değişmiyor hayatınızda. Yani bir on saniye sanki uyumuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Başka da hiçbir şey olmuyor. Onun dışında anlatacaklarım bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok çok öpüyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarımdan haberdar olmak için zil işaretine tıklamayı da unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.